Sevgili gençler, bu türev sorusunu bir dakikada çözmeye çalışalım. Öncelikle fx doğrusal fonksiyon dediğine göre fx'i mx artı n tipinde yazabilirim. Diğer taraftan burada bize bir bilgi vermiş. Bak f0 eşittir 1. Yani x yerine 0 yazınca sonuç 1 olacak. Dolayısıyla fx eşittir mecburen mx artı 1 olmalı. Türeviyle ince uğraşacağımıza göre f'in türevi x'i bir alalım. F'in türevi x m'ymiş. Bak dikkat, f'in türevi sabit bir fonksiyonmuş. Yani x yerine ne yazarsan yaz sonuç m çıkacak. Onu burada kullanacağız. Bak f'in türevinde fx. İçerisi önemli değil. Sonuç m. F'in türevi x zaten m. O halde bana fm artı m eşittir 13 eşitliğini soruyor ki x yerine gelip burada m yazarsam m kare artı 1 olur fm. O halde m kare artı 1 artı m eşittir 13 eşitliğinden buradan m eşittir eksi 4 gelir ya da 3 gelir. O halde fx eşittir eksi 4x artı 1 ya da arkadaşlar 3x artı 1 olacaktır. Ancak bize f1'i soruyor. X yerine burada 1 yazarsak eksi 3 bulurken burada 1 yazarsak 4'ü bulacağız. Yani bunlardan bir tanesi sonuç. O halde cevabımız A seçeneği sevgili gençler.